Bugün benim doğum günüm. Duymayan kalmasın. İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum ben.
Ya Yağmur, kutlamalara bu kadar erken başlamak zorunda mısın?
Yılda bir defa doğum günüm oluyor. Yani.
İyi ki doğdun Yağmurcuğum.
Ah ah, benim çitten bir büyümüş de böyle kocaman olmuş. Ha, ha.
Bak Makbuş, boyum sana yetişti.
Maşallah, maşallah. <laughs> Nana, kahvaltıyı hazırladın mı?
Doğum günü şerefine babası kahvaltıyı kendi hazırlayacak. Prenses için.
Aa. <laughs> Ne?
Ne?
Dur. Üstüne başına bakalım anneciğim. Aa dur. Şunu da takalım da daha güzel ol.
Güzel falan olmak istemiyorum. Doğum günüm olsun istiyorum.
Senin doğum gününde inan bana harika bir kutlama yapacağız anneciğim.
Bana ne? Şimdi bu cücünün doğum gününde sırtını kortak dolaşmak istemiyorum.
Aa ne kadar ayıp Özge. Ciciş kardeşin hakkında böyle konuşmamalısın.
Nedenmiş? Zaten sinirimi sen de bozdun.
Neden prensesim?
O hediyeyi tam 300 YTL verdin de ondan.
Özge.
Senin yüzünden yakında kesinlikle iflas edeceğiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi bakalım herkes kahvaltıya.
Babacığım.
Kızımın doğum günü şerefine harika bir kahvaltı hazırladım. Bakın.
Ellerine sağlık babacığım.
Çok güzel görünüyor Hakan'cığım.
Bugün benim meleğimin her dediğini yapacağım.
Babacığım.
Kıskanmama çok az kaldı ona göre.
Doğum günü kutlamalarını çok çocukça buluyorum.
O zaman kendi doğum gününü de kutlama.
Evet, çok çocukça. Hatta o yüzden sen akşam doğum günüme de gelme.
Ay.
Şşt, çocuklar çok ayıp. E hadi, kimse neden bir şey yemiyor?
Ay. Çok güzel olmuş babacığım. Kıyamıyoruz da o yüzden.